Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe Kulübü Genel Sekreteri Burak Kızılhan, Galatasaray'la oynadıkları derbi maç hakkında flash açıklamalarda bulundu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. TRT Spor'a konuşan Kızılhan, Icardi'nin gözünün morarması sonrası sarı kırmızılıların yaptığı paylaşımla ilgili, Galatasaray Kulübü olmayan bir pozisyondan mağduriyet yaratmak istiyor. Bu akıllara zarar bir durum. Gündemi manipüle ediyorlar. Bir yalan üzerinden algı yapıyorlar. Adalet değil, ayrıcalık talep ediyorlar. Acaba biz yanlış maçı mı izliyoruz? Mauro Icardi'nin gözünün morarmasının penaltı pozisyonuyla alakası yok ifadesini kullandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kızılhan, madem Galatasaray adalet istiyor, Victor Nelsson'un eline çarpan topta penaltı var. Bunu konuşalım. Galatasaray yerden kalkmadı, bunu konuşalım. O zaman gerçekleri konuşalım. Oyunu durdurmak için ellerinden geleni yaptılar. Algıyla, manipülasyonla yaratılan mağduriyetin farkındayız, diye konuştu. Son olarak Süper Kupa maçına ilişkin konuşan Burak Kızılhan, TFF, Süper Kupa basın toplantısında birlikte çıkıp çıkmayacağımızı sordu. Galatasaray sanırım kabul etmiş. Biz bu zihniyet ile yan yana bir şey yapmayacağız. Süper Kupa basın toplantısı da dahildir. Tüm kamuoyunun bilgisi olsun, dedi. Peki Fener taraftarı bu duruma ne diyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın. En son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.